Eğer Dinçer Güner olmasaydı güzel kızlarla hep birlikte oturuyor olacaktık. <laughs> Onun için izin verirseniz Dinçer'den başlayacağım. Hakikaten çok e, sevilen ve takip edilen bir astrolog. E, en son ne sorusu geliyor demiştin?
Nasıl?
En son ne sorusu geliyor demişti. Kulakları da az işitiyor. Yaşlı. Yani bu nereden bu adamı kim çağırdıysa, evet hoş geldiniz tekrar.
Yaşlılık artık ya. Hoş bulduk.
Evet. En çok hangi sorular soruluyor?
Ne zaman evleneceğim?
Evet. Ne zaman evleneceğim?
Bu. Yani gene...
Size?
Ne zaman boşanayım? <laughs>
Ne zaman, ne zaman, ne zaman boşanayım değil, e, e, şey, hayır başka bir şey söyledin.
Değil, boşanayım mı? Boşanayım mı?
Ne, ne, e, elimde nasıl tutarım mı?
E, elimde nasıl tutalım? Nasıl bana bağlı hale gelir? Nasıl iz bırakırım? Nasıl vazgeçilmez olurum?
Nasıl iz bırakırım?
Evet.
Evlendiğinde mi iz bırakacak? Yok, ona izi bırakmış zaten.
Ayrıldığına. Onu bırakmış, ayrılırken iz bırakmak istiyor.
Aa, Dinçer çok özür dilerim, bu daha ilginç geldi bana.
Evet. Çılgın. <laughs>
Peki e, ayrılırken yani istiyor ki gebersin, sürünsün, <laughs> e, unutamasın, rüyalarına girsin istiyor.
Evet. Unutamasın istiyor. Evet.
Evet.
Çünkü aslında herkes bir emek harcadığı için ilişkinin içinde hemen ondan sonra yerine biri konulsun ya da hemen ondan vazgeçilsin ya da unutulsun istenmiyor. Bir şekilde geri dönmeyi düşünsün. Vah ben bunu kaybettim, neler yaptım, aslında ona haksızlık ettim diye düşünsün istiyor. Aslında herkes hayatta iz bırakmak ister.
Peki bu iz bırakmak isteyen de belki vazgeçen kişi, yani vazgeçmiş ama izi de kalsın. Yani kendisi başka bir yöne bakacak ama başka birisine bakacak ama burada da izi kalsın istiyor.
Vazgeçen de... Evet. Evet.
Ama bu artık aşk değil, bu kişilik problemi.
Evet ama aslında hayatımızda hep iz bırakmak istiyoruz ya, ama genelde vazgeçen iz bırakmak istemiyor. Vazgeçilen iz bırakmak istiyor. Çünkü vazgeçen zaten unutmuş gitmiş ya da başka yollara akışı, yani akışı yapmış.
Ha. Ha, doğru söylüyorsun. Ama vazgeçen de belki iz bırakmak isteyen akıl hastaları vardır ki ben rastladım, evet.
Yani vardır şöyle bir şey, şöyle istiyordur ve onu unutamasın, ara sıra aklına gelsin. Bu yani bencilce bir duygu aslında. Herkes egosu olarak tatmin olmak. Unutulmayan bir insanı ben.
Tamam yeter. Peki diyeceğim.
<laughs>
Ee,
Bana da ne zaman geri dönecek soruları geliyor.
ne, ne zaman geri dönecek?
Daha güzeli söyleyeyim.
Sana, o sana da geliyor, evet.
Evet.
Ayrıldı, etti. Diyecek, diyor ki bana da ne zaman geri dönecek? Bana bunun cevabını ver diyorlar. Ben de diyorum ki ex'ten next olmaz artık, zaten bitmiş olay. Hani tekrar tekrar beklemeyin diyorum genelde.
Dönülmüyor mu geri, dönülmüyor mu? Yani bunda hiç ihtimal mi yok?
Ya ya çok düşük aslında. Tabii ki siz daha iyi bilirsiniz hani
Çok düşük. Ha.
Estağfurullah.
işin psikolojik düzeyde olan
<laughs> Oraya.
Ay ne güzel.
tarafını ama e, <laughs>
<laughs> Ama hemen hemen herkes değil mi Dinçer Bey?
ya en nihayetinde
Dönülsün istiyor. Bir geri dönsün istiyor hemen hemen herkes.
herkes herkes bir son bir o şans vardır hani acaba buradan döner mi?
Evet.
Buradan yürütür müyüz biz bu gemiyi duygusu vardır ya hani aslında.
Var. O kadar kötü de olsa, ilişkinin içinde o kadar kötü davranılsa da, değersizlik içinde de olsa o geri gelsin istiyor.
Evet. Çok güzel bir ikili. Ben bayıldım. Sizin böyle bir crossfire'ınız oldu mu? Başka bir programda beraber
Yok, ilk defa
Yok, ilk defa
oldunuz mu?
karşılaşıyoruz.
karşılaştık.
İlk defa karşı.
Evet.
Evet evet ilk defa.
Ben olsam ikinizle beraber bir program yaparım. Bir de oraya bir konuk oturtacağım
Aa, ne güzel olur.
Aa, keşke.
<laughs> Evet.
ve müthiş olur. Siz ama siz ama karşı görüşleri savunmanız lazım.
Keşke.
Bu
Tabii.
Tamam.
crossfire formatı dedikleri. Evet.
<laughs>
Evet. Çok çok acayip.
Şu an bir format çıktı ortaya.
Vallahi evet.
Evet, çok güzel
Değerlendirelim
Evet.
olur vallahi.
bence.
Evet.
Peki şey de olabilir yani sadece e, stüdyoda birisinin olması gerekmiyor. Telefonlarda da birbirinize girebilirsiniz.
Evet.
Acaba öyle mi?
<laughs> Olabilir, karşılıklı bir canlı yayın da yapabiliriz.
Ha? Çünkü bizim milleti kavgaya, gürültüye alıştırdıkları için tartışmaya alıştırdılar. Yani şeyler de öyle, siyasi e, programlar da öyle çoğunlukla artık siyasi şov demek lazım onlara. İşte bu karşıt görüşler birbirlerine sinirleniyorlar filan, masadan kalkıyor, üzerine yürüyor filan.
Ya evet, bence tartışma çok e, geliştiren bir şey aslında.
Hı.
Hani işin kavga boyutu aslında işin şov kısmı. Yoksa yoksa gerilim olsun, karşıt fikirler çatışsın, biri kendi güçlü argümanlarıyla bir şeyler savunsun ama hani işin artık o bahsettiğiniz o şov kısmı, o artık küfür, tekme, tokat vesaire hani böyle <laughs> girilen kısım tabii ki hoş ve tatlı değil aslında.
Bravo. Evet, evet, evet.
Ama tabii ki burada kaç kişiyiz işte? üç, altı, yedi kişiyiz. Hepimiz aynı şeye baktığımızda, şu yeşile bile baktığımızda hepimiz farklı noktalardan göreceğiz. Bu yeşilin tonunu bile hepimiz. Yani mümkün değil hepimiz aynı bir şeyde buluşmamız zaten imkan yok.
Hı, hı.
Bence bu çeşitlilik zaten, renklilik bence işin tatlı olan kısmı da bu.